Evet, şu görmüş olduğunuz ağırlığı şu saksının içine bir güzel yerleştiriyorum. Bunu niçin yapıyorum? Bakın anlatayım. Şimdi bu saksıyı Saadettin'imin oturduğu apartmanın üst katlarından birinin penceresine yerleştiriyorum. Saadettin'im işe gitmek için evden çıkınca rüzgarın etkisiyle bu hop diye aşağı yuvarlanıyor. Ve bu ağırlıklar Saadettin'imin kafasına çarpıyor. Ve inşallah Saadettin'im mefta oluyor.
Ay ben geldim.
Aa, e aşk olsun Ruhsar'cığım. Yani yağmurlar kesilmese bu tarafa geleceğin yok.
Hmm, ne yapayım gözüm ablacığım? Öbür tarafta da kocam var biliyorsun işte.
Ah ah! Keşke öbür taraftaki kocalar biraz da bu tarafa gelseler.
Ay. Ay. Bakar mısınız? Yaşımı tam yedi yaş büyüttüm. Artık evlenebilirim. <laughs>
Hadi ya.
Canım.
Ne haber Firdevs?
İyiyim canım. Hem de çok iyiyim. Artık evlenmemiz için önümüzde hiçbir engel kalmadı, bildiririm. Evlenebiliriz.
Hadi ya, ciddi misin? E peki, peki senin abin benim de kankam olan Mazhar ne olacak? Yani yaş itibariyle onun daha önce evlenmesi gerekmiyor mu? Heh?
Ta-ta-ta-dam. Artık abimden iki yaş büyüğüm. Mahkeme kararıyla yaşımı büyüttüm canım.
Hadi ya, <laughs> ciddi misin? Vay be, vay be. Helal olsun sana.
Evet.
<laughs>
Ne zaman evleniyoruz Müfit Beyciğim?
Ne zaman evleniyoruz? Evet. <laughs> Ee, tabii ya, yakın bir zamanda evlenmek lazım. Yani e, uygun bir zaman bulduğumuz zaman.
Bana bak Müfit, delirtme beni.
Ee,
Benimle evleneceksen hemen evleneceksin. Yoksa bakkal muhteşemle evlenirim, görürsün.
dur, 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 dur. Tamam, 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 kızma, tamam. Evleneceğiz. Ama bak, önce evlenelim, sonra herkese haber verelim. Olur mu?
Olur canım, minyatür erkeğim benim.
Oo, oo, biriksin, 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 biriksin.
Canım, oo, oo.
Üf, İki gündür gelip gidiyoruz. Mazhar Bey'in geleceği yok galiba. Ben gitsem mi acaba?
Sakın gitme Hasbike kızım. Eli kulağındadır, neredeyse gelir. Ah.
İyi.
Yorgunluktan sanki her yerime iğneler batıyor. Ay, ay,
Bak işte sonunda geldi. <laughs> Minik kuşum, sen misin?
ay, benim, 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 benim. Oh. Ay. Ya anne, aman yine mi?
Evet efendim, yine. Ama bir bakar mısın şu güzelliğe?
Ya hiç bakamam vallahi. Yorgunluktan gebermek üzereyim. Ay, hadi güle güle, hadi güle güle.
Ay, ben size masaj yapabilirim Mazhar Bey.
Hayır, hayır, masaj falan istemem. Hadi gidin, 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 gidin,
Yapayım, yapayım.
Ama minik kuşum bak, bak bu Hasbike çok
gidin, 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 gidin.
Evet,
marifetli.
As
evet, evet. Tam seksen dört erkekten almış oldum. Takdir ve teşekkür belgelerim var.
İstemem, o belgeleri bu eve asamazsın. Hadi yallah, yallah, hadi yallah, ya de.
Ama minik kuşum bir dakika bak, bir dakika bak, bir dakika, dur bir dakika ama.
Hadi hadi yorgunum zaten, sizinle hiç uğraşamam, hadi.
Aa bak minik kuşum ama bak kızcağız iki günden beri gelip gidiyor buraya, olmaz ki yani çok ayıp oluyor.
Hadi okso, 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 hadi. Kalisperas. Bakayız tosokoyuz.
Bak gelip gidiyoruz, bekliyoruz iki gündür.
Hadi güle güle, kapı şurada. Hadi, hadi naş.
İki gündür bekliyor.
Hadi güle güle, hadi hadi hadi, hadi, hadi.
Aa.
Hadi bu kadar yorgunluğun üstüne bir de sizle mi uğraşacağım be? Ama şu, ay, çok yorgunum. Nasıl uykum var, şu yatak odasına nasıl gideceğim bilemiyorum. Ay, dur şurada şöyle yatayım. Ah, dur bakayım, belki giderim, bir deneyeyim bakayım. Yatak odası şuradan sağa dönünce yatak
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El